Merhaba arkadaşlar, sorumuzda şifreler nasıl oluşturulmuş bir bakalım. Örneğin ben ayın dördünde doğmuşsam bunu sıfır dört diye ifade ederim. Tam tersi kırk olacaktır. sıfır ile dördü toplarsam dörttür ama yine biz bunu sıfır dört diye ifade ederiz. Şifremiz bu olacaktır. Selin'in şifresinde sıfır rakamı olmayacak. Dikkat ederseniz eğer Selin tek haneli bir günde doğmuş olsaydı illaki şifresinde sıfır olacaktı. İki basamaklı sayıları bir düşünelim. Yani onunda doğmuş olabilir mi? on birinde, on yedisini, on sekizini, on dokuzunu bir inceleyelim beraberce. on olamaz, içerisinde sıfır var. on biri düşünelim. on bir tam tersi on bir olacak. bir ile biri toplarsak iki gelecektir. Biz bunu sıfır iki diye ifade edeceğiz. Düşündüğümüz zaman iki haneli olabilir ama iki haneli sayının rakamları toplamında iki haneli gelmesi gerekir. Ama içerisinde sıfır olmayan iki haneli bir sayı olacak. Bu nasıl mümkündür? Ayın günlerine baktığımızda bu sadece yirmi dokuzda mümkündür. Yani yirmi dokuz şifremiz tam tersi doksan iki, iki ile dokuzu toplarsam on bir olacaktır. Selin'in şifresi bu şifredir. Selin ayın kaçında doğmuştur? yirmi dokuzunda doğmuştur. Cevabımız B seçeneğidir. Başarılar.